Kuzu eti o kadar güzel pişmiş ki ağzım sulanıyor zaten şu anda. Diyoruz ve evet, Tiran yolculuğu başlasın. Şu anda otobüsün kalkacağı yere doğru gidiyorum. Neredeyim? Saranda'dayım. Buradaki son günümdü artık. Sabahın kör saati şu anda. Saat 6 civarları. 6.30'da kalkacak otobüsüm. Zaten terminale de yakınım. Terminal demeyeyim, otobüs durağı diyelim. Bakalım bir 5 saat olacağını umduğum bir yolculuk beni bekliyor. Şimdi Tiran'da neler yapılabilir bunu araştırdım ve kendime 1,5 günlük bir plan hazırladım. Çünkü orada yaklaşık olarak böyle 1,5 günüm var. Bir de bir tane arkadaşımla buluşacağım muhtemelen bir aksilik çıkmazsa. Onunla da konuştum. O da şimdi bir süredir burada yaşıyor, futbolcu. Bakalım onunla da böyle birkaç plan yapılabilir. Otobüse bindiğim yeri ve bilet aldığım yeri göstereceğim şimdi hemen. Şöyle burası. Firmanın adı Butrinti Travel and Tours. Burası zaten Google Maps'e de yerini yazdığınızda kolayca bulabilirsiniz. Yeri de kolay zaten, böyle merkezde bir yerde. 1500 lek fiyatı. Yaklaşık olarak işte 15 euro olarak düşünebilirsiniz. Böyle birazdan yolculuk başlasın o zaman. Şimdi yola çıktıktan 2 saat sonra molamızı verdik sonunda. Çünkü çok acıkmıştım. Hani börek falan olur diye düşündüm. Ama kahvaltılık hiçbir şey yok. Normal böyle bildiğiniz yol üstü öyle lokanta gibi yemek koymuşlar birkaç çeşit. Ve görüntüsü falan iyi değildi. Bir tane köfte sadece biraz beğendim. Tadı da fena değildi. O köfteden yedim. Sabahın saat şu anda 8.30'unda bir köfte. Ama gerçi yani fark etmez. Her türlü her şeyi yiyebilirim ben sabahları. Sıkıntı yok. Onun üzerine de bir kahve aldım. Americano. Onun yanında da bir çikolatam var. Dünden bitirememiştim. Onu bitireceğim kahveyle birlikte. Sonra yola devam ediyoruz. Yol konforlu geçiyor bu arada. Yolculuk konforlu geçiyor. Şu anlık böyle. Otobüs yolculuğu yaklaşık 5 saat sürdü. Biraz da yolda hafif uyudum da iyi geldi. Otobüs terminaline bıraktı işte. Otobüsün son durağı orası. Oradan başka bir otobüse bindim. Şu anda 40 lek fiyatı. Bir 15-20 dakika gibi bir süre gösteriyor. Bu işte şehir merkezine gidecek. Bakalım şimdi otobüsteyiz, yoldayız. Şimdi 15 dakikalık otobüs yolculuğu sonrasında şehir merkezine ulaştım. Buradan da bir 15 dakika falan da yürüme mesafemiz gözüküyor. Kaldığım yerin, hostelin yerine doğru yürüyerek şimdi gidiyorum ve burası da yanıyor.
Ne güzel mis. Ama tabii ki Sarande'ye göre biraz daha iyi bence burası. Ama yine de sıcak be. Yine de sıcak. Bayağı da kalabalık, hareketli. Ama bir şehir merkezine gelmek de iyi hissettirdi ya. Ben şehri seviyorum. Şimdi ben hostelime geldim ve eşyalarımı yerleştirdim. Şimdi bahsettiğim arkadaşım Süleyman gelecek. Arabayla beni alacak buradan. Çok şanslıyım çünkü zaten böyle 5 saatte yorucu bir yol. Onun dışında hava sıcak. Böyle kendi başıma yürümektense şimdi araçla biraz gezeriz onunla. Bakalım neler yapabiliriz. Beni nerelere götürebilir. <laughs> Ondan sonra bakacağız şimdi bakalım. Şimdi arkadaşım beni aldı.
For blocking, right?
Arabadayız, gidiyoruz. Ve bakalım nerelere gideceğiz.
Police too full.
Şimdi arkadaşım ve onun arkadaşıyla birlikte birazcık işte etrafta vakit geçirdik. Şimdi onların şeyi var, antrenmanı var. Böyle bir saat falan kadar. Onlar şimdi göl tarafına geçtiler. Ben de şimdi taksiye bindim. Buradan İskender Bey Meydanı'na doğru gideceğim. Orada böyle opera binası falan filan. O civarda takılacağım birazcık. Evet, şimdi o kadar açım ki bir şeyler yiyip hemen bir enerji toplamaya ihtiyacım var. Sonradan gezmeye başlayacağım etrafı. Şimdi internetten araştırdığımda burada bir Era Restoran diye bir yer var. Burayı gördüm. İşte Elbasan tavası meşhur buranın. Ondan sonra böyle etli falan güzel bir yemek yiyelim şimdi. Arkamdaki yer. Ondan sonra bir içeri gireceğim şimdi. Öğlen saatlerinde böyle biraz erken bitebiliyormuş. O yüzden umarım şansıma şimdi vardır ve yerim. Şimdi restorana oturdum. Hemen işte Elbasan tavayı sordum. Ondan sonra menüde gösterdiler. Ben de şimdi göstereceğim. 850 lek fiyatı. Ortam çok hoş bu arada. O kadar kalabalık ki ve çok tatlı, otantik bir ortamı var. Restorana bayıldım. Şimdi çekeceğim kısaca. Tadı tek kelimeyle söylüyorum, harika. Ve umarım sesim geliyordur ya. Burası aşırı kalabalık ve gürültülü şu an. Ya etin tadı o kadar iyi ki bak, bu eti nereden getirmişler, nasıl pişirmişler hiçbir fikrim yok. Kuzu eti o kadar güzel pişmiş ki ağzım sulanıyor zaten şu anda. Pamuk gibi olmuş et. Ve böyle yoğurt ve yumurtalı bu işte harcıyla pişirmişler. O kadar güzel olmuş ki. Tadı harika. Mutlaka gelin ve yiyin bunu. Yalnız birazcık ağır bir yemek. Neyse ki çok açım. Bence bitiririm hepsini. Çok güzel bir yemek yedim ama emin olun ki o kadar zor bitirdim ki anlatamam. Yağlı ve o kadar yoğun geldi ki yemin ediyorum böyle sindire sindire ara vere vere yedim. Bence onu iki kişi anca yer bence.
İki kişi için ideal gibi geldi bana. Ben şimdi Blok bölgesinde yürüyorum. Bu cadde üzerinde gerçekten bu arada zaten okumuştum bunu. Böyle biraz daha lüks yerler var. Ondan sonra hem mağazalar anlamında böyle hem de restoranlar falan anlamında böyle güzel yani. Benim olduğum tarafa kıyasla tabii ki orası böyle daha şehir merkezi, daha ortalama gözüküyor. Burası böyle daha hoş, güzel. Burada böyle bisiklet yolları yaygın bu arada. Bütün yolların kenarında böyle bunu gördüm. Şimdi arkamda piramit binası var ve şu merdivenleri görüyor musunuz? Şu sıcakta şu anda oraya çıkmayacağım tabii ki. Bir içeri girip bakalım bakalım neler varmış. Şimdi burada anladığım kadarıyla böyle farklı böyle girişimcilik grupları gibi işte ofis için kullananlar ve böyle toplantılar falan için kullananlar için ayrılmış bir alan gibi gözüküyor. Ama birini görürsem aslında sormak istiyorum. Ben bunu şimdi internetten baktığımda da anlayamamıştım açıkçası. Tam olarak burası hani turistik bir yer mi? Ne için var anlamadım. İnsanlar sadece mesela buranın tepesine çıkıp fotoğraf falan mı çekiliyor? Hani amacı ne? Bir tane kafede işte kadına sordum. Dedim burada ne var dedim. Dedi ki işte iki tane dedi kahve şeyi var dedi. Kafe var dedi. Ondan sonra alt tarafta böyle galeri var dedi minik. Ondan sonra başka ne dedi? Burada ofis var dedi. İnsanlar çalışıyor falan filan dedi. Enteresan. Hani turistik bir şey göremedim. Bence sırf bu yukarı çıkıp insanlar fotoğraf falan çekiliyorlar. Bence böyle bir amaç var ki bakın çıktılar bile. <laughs> Bu sıcakta iyi cesaret. Böyle bu etraf komple burası hep park gibi. Burada da Taiwan Center var. Buranın içerisine doğru gidiyorum şimdi. Burada da işte kafe, restoranlar var birkaç tane. Böyle insanlar oturup takılıyorlar. Burayı da gördüğümüze göre devam edebiliriz. Yalnız bunlar görülecek yer değil ki çok fazla. Tam anlıyorum hani bu şehrin parçası da bir görülecek şeyler kısmında mesela bunların çıkması bir şey yok yani. Bu nedir şimdi? Yeme içme mekanı. <laughs> AVM bile değil. Evet, yürüdüm geldim. İskender Bey Meydanı'ndayım şu anda. Oldukça geniş bir meydan. Burada o opera binasının civarında böyle güzel kafelerin falan filan olduğunu okudum. O yüzden orada böyle bir kahve içmeye ihtiyacım var. Çünkü bu kuzuyu ben sindiremiyorum. <laughs> Kuzu eti çok ağır geldi ya bu sıcakta, yemin ediyorum. Ha, normalde yemeği falan severim. Büyük porsiyonlar yerim. Bak azıcık şey bile nasıl beni fena yaptı şu an.
Şimdi opera binasının içine girdim az önce, arkamdaki yerin. Şimdi sordum bir tane event falan, hiçbir event var mı falan filan diye. Bugün bir event yokmuş, yoksa belki bir katılım sağlayabilirdim. Merak ettim çünkü. Gerçekten dedim ki normalde ben AVM'lerden açıkçası çok hoşlanmam. Yani alacağım bir şey varsa girerim, bakarım, alırım ve çıkarım. Ama şu anda resmen sıcaktan kendimi böyle, biliyorum ki AVM'ler serin olacak. Kendimi içeri attım, buraya sığındım. Hemen buranın içinde de bir market varmış, kafeler falan da var. Burada birazcık takılırım hiç değilse. Çünkü bakın abartmıyorum. Şu anda dışarıda takılmak bu saatlerde akıl kârı bir iş değil gerçekten. Böyle. Işık da çok güzel bu arada. Nasıl parıl parıl parlıyorum ama. <laughs> Kendini sevmek, megalomanlık böyle bir şey. İnsanlar bana bakıyor, deli gibi konuşuyorum. <laughs> Kendi kendime. Neyse hadi bakalım bir market bulalım. Burası aşırı büyük bir AVM. 6 katlı ve bir sürü marka var burada. Şaşırdım bu kadar büyük olmasına açıkçası. Toptane AVM'nin içindeki süpermarketten bir su alayım dedim. Böyle kana kana içeyim, böyle büyük su. Bir aldım şunu. Fark etmemişim gazlı su. Dedim. Burada yaygın olduğunu düşünmedim ya açıkçası. Hepsi normal sudur diye düşündüm fakat neyse artık bu gazlı suyu içeceğiz şimdilik. Ama normal suya alışmışız ya, nasıl böyle tadı tam böyle tatmin etmiyor anlatamam. Böyle maden suyu değil, su değil, ikisiyle arası bir şey. Şimdi yürüdüm geldim, Pazar i Ri diye bir yere geldim. Burası yeni pazar olarak geçiyor. Hemen arkamda gösteriyorum. Bir şeyler var. Magnetler işte, bayraklar vesaire. Onun dışında şöyle şeyler. Böyle hediyelik eşya gibi aslında burası. Benim anladığım.
2 dakikada gezdim, bitti. Yani gitmeden önce böyle hediyelik falan bir şeyler almak istiyorsanız uğrayabilirsiniz. Onun dışında hani zaten benim ilgimi çeken de pek bir şey yok. Magnet falan belki alırsam alırım dönüş aşamasında. Onun dışında alacağım bir şey yok. Burayı da gezdiğime göre akşam şimdi dışarı çıkmak istiyorum. Böyle bir canlı müzik falan bir yer buldum. Oraya gidebilirim. Şimdi hostelime doğru gidiyorum. Zaten çok güzel bu hostelde <laughs> şehir merkezine, hani bu aktif olan bu alana çok yakın. Yürüyerek 5-6 dakika falan maksimum. O yüzden işim kolay. Şimdi gideyim oraya. Birazcık dinleneyim. Çünkü hem sabahtan beri yoldaydım. Hem geldim böyle duşu alıp hızlı bir şekilde çıktım. Dinlenemedim. Ve bayağı saattir yürüyorum. O yüzden bir mola verip dinlenme vakti. Hostelde bir saat dinlendim. Biraz iyi geldi. Ama ne yalan söyleyeyim, biraz daha ihtiyacım vardı. Böyle biraz da uyuyabilsem aslında çok iyi olurdu. Ama maalesef zaman yok. Çünkü bu restoranda biraz yer bulmak için erken gitmem gerekiyor. Ondan ötürü şu anda saat 7 civarları. Gidip orada bir yer bakayım kendime. Umarım güzel geçer. Şimdi mekana geldim ve bir adet bira söyledim. Canlı müzik de başlamak üzere bu arada. İşte canlı müzik yapacak olan kişiler şu anda yerlerine yerleşiyorlar. Mekan çok güzel, çok tatlı ve bayağı doldu şu anda. Az yer kaldı. Bakalım nasıl olacak. Bir geleneksel müzikler bekliyorum. Evet, mekandan çıktım ve akşam sokakların nabzını yoklamaya geldim. Şimdi İskender Bey Meydanı'na geldim tekrardan. Bir akşam da ziyaret edeyim dedim burayı. Bir farklılıklar vardı tabii ışıklandırmalarla falan. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Burada şöyle söyleyeyim. Hani kendimi övmek için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın ama çevremde bakıyorum mesela insanlar yani çok özensiz giyinmişler. Özensiz, paspallık diz boyu bu şehirde. Abi turist falan da var, yerlisi de var, karışık. Ben anlamadım.
Bir yürüdüm, bir yürüdüm ki sormayın. Yani bir saat yürüdüm, abartısız söylüyorum. Şu anda bir 15 dakikam falan kaldı. Artık kaldığım yere bir gideyim. Bir güzelce bir uyuyayım. Sabah uçağım var, benim uçuşum var. Evet, selamlar. Şimdi birazcık yüzüm gözüm şiş çünkü sabahın kör saati, şu anda saat 7 olmak üzere. Kısaca böyle kaldığım yeri göstereceğim. Şöyle dışarıdan alalım. Burası bir oda. Duş alanları. Ve tuvaletler. Burası resepsiyon ve genel giriş alanı. Çok tatlı değil mi ya? Bu alan mesela o kadar güzel ki takılmak için. Ve mesela şu alan, oturmak için koltuklar var. Böyle. Burası mutfağımız. Şimdi benim konaklamama kahvaltı da dahil. Kahvaltı da böyle saat 8.30 civarı falan başlayacak. Ondan sonra bakalım kahvaltısı nasıl. Ama genel olarak hostel tatlı bir yer. Yani şuranın güzelliğine bakın. Ve çalışanlar falan da tatlı bu arada. Böyle her türlü yardımda falan bulunmaya çalıştılar. Ve kalanlardan da çok fazla Türk de var bu arada. Çok şaşırdım. Evet, hostelden çıktım şimdi. Dedim ya hani konaklamaya kahvaltı da dahil diye. Ama kahvaltı o kadar kötüydü ki anlatamam. Yani 3-5 tane salatalık yedim. Domates yedim. Bir de böyle bir lor peyniri koymuşlardı. Onu yedim. Diğerleri neydi öyle bir... Yani çok kötüydü. Yani konaklamaya kahvaltıyı dahil etmeye hiç gerek yok bence. Çünkü zaten hiçbir anlamı olmadı açıkçası. Bir kahve içtim. Kahvenin tadı da kötüydü. Hiçbir şey beğenmedim. Böyle yani boş boşuna saat 8.30'a kadar kahvaltıyı bekledim. Normalde ben 7'de falan kalkmıştım. Şimdi tabii ki açlığım giderilmedi. Açtım yani dün. Tek öğün sadece elbasan tava yedim. Ama o tek öğün de tek öğündü yani. Hani daha canım hiçbir şey istemedi gerçekten. Şimdi o yüzden dün öğlenden beri aç olduğum için şu anda da bir börekçiye gitmek istiyorum.
Bir tane buldum. Bakalım oraya gidelim bir. Yine hamur hamur bir başlangıç. Balkanların klasiği. Bu arada aynı kıyafetleri giymek durumunda kaldım. Çünkü açıkçası artık 6-7. güne falan geliyor. Kıyafetlerim artık kirlenmeye başladı. Hani en temizi bu. Bunu da dün böyle 2-3 saat falan giymiştim. Dedim yani artık bununla gideyim. Şimdi börekçiye geldim. Şu böreğe 150 lek verdim. Ondan sonra bir de böyle beğendiğim dal içeceğini almıştım. Bu da 60 lekti. Ondan sonra şimdi bakalım böreğimiz nasıl. Ha, güzel. Şimdi civardaki Tiran Kalesi'ne geldim. Bakalım burası nasıl bir yer. Şimdi kale dedikleri şey aslında içerisinde böyle restoran, hediyelik eşya, işte kafeler falan filan var. Böyle bir yer. Böyle bir kale görüntüsü var. Onun dışarısında içerisi böyle turistik bir alan yani. Takılmak için, vakit geçirmek için ama güzel bu arada. Güzel restoranlar, kafeler, barlar falan vardı. Şimdi geldim Bankart'ın önüne. Burayı şimdi geçerken göstereyim dedim. Siz isterseniz burayı böyle gezebilirsiniz. Burası bir sığınak. Savaş çıkması ihtimaline karşı yapılmış ancak kullanılmasına gerek kalmamış bir sığınak. Şimdi 10 küsur euro falan filan vermek istemiyorum açıkçası. Videolardan gördüm. Yani çok aşırı ilgi çekici değil. Tabii ki hani biraz enteresan bir şey. Bir sığınağın içerisini gezmek tabii ki şey olabilirdi. Ama buna böyle 10-15 euro mu artık şu an ne kadar, en son kaç oldu bilmiyorum. Buna bu kadar şu anda vermeye gerek duymadım açıkçası. Siz buraya geldiğinizde gezebilirsiniz. Böyle.
Evet, şimdi Hacı Ethem Bey Camisi'ni gezdim. Arkamdaki cami. Burası çok ufak bir yer açıkçası. Girişte böyle herhangi bir ücret talep etmiyorlar. Böyle belli giriş saatleri var. Zaten onu da çektim. Ön kısmına da yazıyor girişinde. Para istemiyorlar giriş için ama böyle bir bağış kutusu yapmışlar girişte. Adam hani direkt oraya yönlendiriyor zaten. <laughs> Ama hani içinden ne kadar geliyorsa ben işte mesela yanımda böyle bozukluklarım vardı. Böyle birkaç bozukluk attım. Onun dışında şimdi şort falan giydiğim için veya böyle askılı falan giyseydim böyle onu kapatmak için de böyle bir şey verdiler. Onu giydim. Klasik ibadethanelerde böyle. Şimdi burada hemen merkezde bir tane otobüs durağı var. Otobüslerin isimleri de Luna olarak geçiyor. Ben şimdi saatlerini de göstereceğim. Yerini de göstereceğim. Çok rahat bulabilirsiniz. Ben şimdi eşyalarımı hostelden toparladım ve otobüsün alt kısmına yerleştirdim. Şimdi oturacağım yere doğru gidiyorum. Fiyatı da bilet ücreti de 4 euro. Şimdi havalimanına doğru gidiyorum. Evet, şimdi şehir merkezinden Tiran Havalimanı'na geldim. Normalde merkezden buraya gelmek 30 dakika falan sürüyor yaklaşık olarak. Ama şimdi biraz trafik falan vardı. Bir 45 dakikayı buldu. Arnavutluk Tiran'da 1,5 gün boyunca nerelere gittim, neler yaptım, neler yedim. Bunları izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve isterseniz eğer kanala abone olmayı unutmayınız. O zaman görüşmek üzere.